ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل. الله قدرا مقدورا. آيات الله ويخشون الله حسيبا. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. إن لهم من الله وفضلا كبيرا. فضلا كبيرا.
Camiler ve Din Görevlileri Haftası münasebetiyle düzenlediğimiz konferansımıza hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Haftalarımız mübarek olsun inşallah. Mevlid-i Nebi haftamız Peygamber Efendimiz'i daha iyi anlayıp, anlatıp, onun gibi bir şahsiyete, ahlaka sahip olup, onun gibi yaşama azmimizi tazelesin inşallah. Din görevlilerimizin Camiler ve Din Görevlileri haftasını tebrik ediyorum. Cemaatimizin de Camiler ve Din Görevlileri haftasını tebrik ediyorum. Camilerimizin yapılmasında, yaşatılmasında maddi manevi emekleri olan herkesten Allah razı olsun. Ahirete irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Tesirini halk eylesin. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Konu sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz olunca çok şeyler söylenmekten ziyade çok şey almak daha yeğdir diye düşünüyorum. Evet, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz varlığın esas sebebi.
Ben çok uzatmayacağım. Biraz daha böyle özet şeyleri söylemeye çalışacağım inşallah. Sizleri de yormamaya gayret edeceğim. Biraz daha böyle resmiyetten çıkmak adına bir soru ile başlamak istiyorum. Her dönemin kendine göre en önde görülen problemleri vardır, değil mi? Mesela zamanımızın en büyük problemlerinden veya problem olarak, toplumsal olarak gördüğümüz problemler nedir diye sorsam, acaba ne deriz?
İman problemi hocam.
Hocamız iman problemi dedi. Hanımefendiler, bir de sizden alalım. Gençliğimizin çöküşü dedi. O dönem hakikaten bu çok zordu. Zamanımızda da gerçekten çok zor. Özellikle babalar, anneler yüreğinde şunu hisseder, hissetmeli. Yani benim evladım nasıl birisi olacak? Hani artık hepimizin cebine şu telefon girdi, değil mi? Bunun içerisinde bizim inancımıza göre, bizim dinimize göre bir sınır yok, sınırlama yok. Yani bir haram yok, bir ayıp yok, bir kusur yok. Her şey burada mübah. Doğru mu hocam? Şu anda bile yani bu cebimize giren telefonumuzdaki bize gelen materyallerde bizim dinimizi, bizim kültürümüzü, bizim ahlakımızı, bizim inancımızı yansıtan çok şey bulamıyoruz. Ama şahsiyet inşası dedik. İnşallah bir dua ile başlayacağız. İnşallah sonunda da bir dua ile bitireceğiz. Değerli hazırın, duamız Furkan suresinde geçiyor ve Rabbimizin ve ibadur Rahman diye, yani Rahman'ın kulları diye seçtiği seçkin bir gruptan bahsediyor. İşte onlar nesilleri için, evlatları için, gelecekleri için bize örnek bir dua yapmışlar. Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yun. Ya Rabbi, eşlerimizden ve çocuklarımızdan bizim yüzümüzü güldürecek, bizi mutlu edecek, kendileriyle sevineceğimiz kimseler nasip et. Vec'alne lil muttakine imame, bizi de Allah'tan korkanlara önderler kıl. Allahu Teala toplantımızın duası olarak cümlemizden kabul eylesin. Diyelim, cümlemizi bitirelim. Rabbim o
Sayın Hocam, İscehisar'a hoş geldiniz. Güzel bir konferans oldu. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sizleri kısaca bir tanıyalım. Konferans hakkında ve ilçemiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Biraz bilgi verir misiniz?
Şimdi ben Afyonluyum.
Evet.
Afyonlu olmam yönüyle yani Dinar ilçesiyle İscehisar'ın hiçbir farkı yoktur.
Evet.
İscehisar'ın bir özelliği de malum sanayi ilçesi olması. Bu yönü de bizim medarı iftiharımızdır. Yani hakikaten burada da görüştüğümüz, konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz candan dostlarımız var. Burada da ben bunu yaşadım ve hissettim. Belki sınır olarak, saat olarak da biraz uzattık ama yani ben hakikaten dinleyen insanlardan çok sinerji aldım diye düşünüyorum.
Evet. Gayet güzel bir konferans oldu hocam. Evet. Son olarak konferansla ilgili, Peygamber Efendimizle ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Aa, ne demek? Alemlere rahmetti.
Evet.
Bunu zaten Rabbimiz söylüyor. Bu sözün üzerine başka bir şey söylemek fazla olur. Ama ben şunu söyleyeyim. Cenab-ı Hak Peygamberimizin sevgi ve muhabbetini gönüllerimize rızık olarak bahşeylesin.
Amin.
Bu sevgi ile yaşasın. Bu sevgi ile huzurunu alsın. Yine bu sevgi ile yarın ruz-u mahşerde Efendimiz'e verilecek olan Liva-ül Hamd sancağı altında böylece toplanmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. En özeli de Peygamberimize cennette yakınlık ve komşuluğu nasip eylesin.
Çok teşekkür ederiz Sayın Hocam.
Ben de teşekkür ediyorum efendim.
Ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun.